Bu metin Kıpırtı Çocuğun Mayıs iki bin yirmi iki sekizinci sayısında yer almaktadır. Sevgili Başak Fındıkçıoğlu tarafından yazılmış, ben Serap Şahin tarafından seslendirilmiştir. Tadım kaçtı. Dün sınıfta büyük bir karmaşa varken içeri girdim. Yemek tabakları havada uçuşuyordu. Arkadaşlarımın bir kısmı sıraları birleştirerek uzun bir masa oluştururken bir kısmı da hazırladıkları birbirinden renkli yiyecekleri bu masaya yerleştiriyordu. Sırama doğru ilerledim. Herkes bir yiyecek getirmek zorundaydı. Ben de ellerimle yüzde yüz yerli üretim bir besin yapmıştım. Servis için getirdiğim tabağı çıkarıp hazırlıklara başladım. Tüm arkadaşlarım yerli malı haftası kutlaması var diye neşeliydi. İnsan yemek yemek için neden sevinir? Sonuçta yemek, varlığımızı devam ettirebilmek için gerekli olan enerjiyi almanın bir yolu. O kadar. Araca benzin koymak gibi bir şey. Hatta bence yemek yerken zaman kaybediyoruz. Üstelik üretmek, pişirmek, tüketmek, temizlemek derken gitti bütün enerji. Enerji kazanalım diye tükettiğimiz besinleri üretmek için enerji harcıyoruz. Sizce de garip değil mi? Peki ben neden bu kadar öfkeliyim? Arkadaşlarımın ballandıra ballandıra anlattığı eşsiz lezzetlerin tadını hissedemiyorum da ondan. Doğduğum günden beri tad alma duyum yok. Hiçbir yemeğin tadını bilmediğim için bunu bir kayıp olarak görmüyorum aslında. Ayrıca tad alma duyunun olmaması da beni daha yaratıcı yapıyor bence. Annemle babam bir laboratuvarda çalıştığı için şanslıyım. Her gün okul sonrası onlarca deneyle onlara yardım edebiliyorum. Hatta kendim için besin hapları yapmaya karar verdim. İnsanlık bunu umursamayacak belki ama benim için hem pratik hem daha az enerji harcadığım bir beslenme yolu olacak. Yemek yemenin benim için ne kadar güç olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Sanki ağzımın içinde bir topak yün var. <laughs> Evet, yün. Duyulardan biri kaybolduğunda diğerleri güçlenirmiş ya. Benim de dokunma duyum fazlasıyla gelişti. Bu yüzden ağzımın içindeki yumuşak, sert, cıvık, tüylü, yapışkan gibi her türlü detayı hissedebiliyorum. Lezzetsiz ve her biri birbirinden tuhaf bu detaylar tam bir kabus benim için. Çoğu zaman yemekten kaçtığımdan besin hapı fikrim artık anneme de mantıklı gelmeye başladı. Böylece hasta olmamamı engelleyecek kadar yeterli besin girecekti vücuduma. Tahmin edersiniz ki çok zayıf bir bünyem var. Sizin bağışıklık sisteminizin basit bir hapşırık kadar etkileyen virüsler beni yatağa düşürüyor. İlk besin hapımı denemem çok başarılıydı. Dedemin bahçesinde yetişen sebzeleri kurutup baharat gibi un ufak ettikten sonra minik kapsüllere yerleştirdim. Pek doyurmuyor ama yemesi çok kolay. İşte dünkü yerli malı haftası için getirdiğim yiyecek de buydu. Önümdeki tabağı gören öğretmenimin gözleri pörtledi. Arkadaşlarımsa Of, <laughs> en heyecanlı yerinde kaldı, öyle değil mi çocuklar? Sizce öğretmen ne hissetti? Peki neden böyle hissetmiş olabilir? Kapsülü görünce önyargılı davrananlar olmuş mudur? Yerli malı haftası için sadece küçük bir hap getiren arkadaşınla empati kurabildin mi? Arkadaşının bulduğu çözüm için ne dersin? Tad alma duyusu olmayanların gerekli besinleri zorlanmadan alabilmesi için farklı önerilerin varsa ve öykünün devamını dilediğin gibi yazmak istersen hikayeni et Kıpırtı Çocuk etiketiyle bizimle paylaşabilirsin. Bol icatlı, bilim dolu günler.